Merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere soğan dolması tarifim var. Tarifimde dokuz tane soğan kullanıyorum. Miktarı azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şöyle soyup soğanlarımı soydum, hazırladım. Yıkadıktan sonra yarısına gelecek şekilde kesik, kesiyorum. Bakın, çok fazla kesiğini atmayın. Bakın, bu şekilde yeterli. Uygun bir tencerede yarım tencere suyu kaynatalım. Kaynayan su içerisine soğanlarımızı bırakalım ve on beş yirmi dakika haşlıyoruz. Soğanlarımı kontrol ediyorum. Bakın, bu şekilde açıldılar, yumuşamışlar. Alıyorum şimdi onları su içerisinden. Soğan dolmamızın iç harcını hazırlıyoruz. Bir su bardağı pirinç, yarım su bardağı bulguru alıyorum ve bol suyla yıkıyorum. iki yüz elli gram kıyma, bir tane soğanı doğradım. Soğan, soğan olur mu demeyin. Soğan dolmalara çok yakışıyor. İlave etmenizi tavsiye ederim. Bir demet maydanoz, dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı salça, biber ve domates salçasını karışık kullanıyorum. bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve bir çay kaşığı sumak ilave ediyorum. Tuzunu da şöyle ilave edeceğim. iki çay kaşığından çok az bir fazla şey tuzunu ilave ettikten sonra yarım çay bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve harcımı elimle bir güzel yoğuruyorum. Gerekirse çok azıcık su ilavesi yapacağız. İyice yoğuralım, ezilsin. İç harcımız hazır. Bakın, soğanlarımı şimdi ayırıyorum. Biraz soğuduktan sonra çok güzel, kolay bir şekilde ayır. Bakın, birbirinden ayrılıyor.
Sarması çok da kolay, çok basit ve o kadar da lezzetli. Denenmesi gereken bir tarif, gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar denemenizi. Ne çok haşlayın ne de az haşlayın. Ben tam on beş dakika saat tuttum. on beş dakika sonunda ocaktan aldım. Ben bu şekilde ayırayım, hazırlayayım. Evet, sarmalarımı, dolmalarımı doldurmaya başladım. Bakın şöyle bir tatlı kaşığı iç harcımdan alıyorum. Soğanın içerisine koyduktan sonra zaten kendisi kapanıyor arkadaşlar. Bakın. Ve hemen tencereme alıyorum. Olur mu demeyin, gerçekten çok lezzetli oluyor. Haftada bir kez mutlaka yapıyorum. Bu arada kanalıma, kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı, beğeni ve yorum yapmanızı önemli rica ediyorum arkadaşlar. Videolarımın daha çok kişiye ulaşması için paylaşım, sevdiklerinizle de paylaşabilirsiniz. Pardon. Şöyle bir tane daha gösterdikten sonra ben saracağım ve yine beraber olacağız. Evet, kısa bir süre içinde soğan dolmalarımı doldurma işlemini bitirdim. Şöyle son iki üç tane kaldı. Onları da hallediyorum ve sosunu hazırlayıp dolmamızı ocağa alacağız. Şu orta kısımlarını ziyan etmiyorum. Yine dolmalarımın üzerine koyuyorum. Bu şekilde onlar da pişsinler. Sosumuz için bir kase içerisine bir yemek kaşığı salça alıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve tuzumu çok az koyacağım arkadaşlar. Salçam tuzlu olduğu için içerisine de bayağı bir bol kullandım. Yarım çay kaşığı su ilavesi yaptıktan sonra iki su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. Önce salçamızı açalım.
İkinci bardak suyumu da ilave ediyorum. Dolmalarımın üzerine gezdiriyorum. Bakın tam iyi geldi. Şöyle dolma taşım var. Taşımı ilave ediyorum. Yoksa bir porselen tabakta kapatabilirsiniz. Kaynamaya başlayıncaya kadar yüksek ateş, kaynadıktan sonra kısık ateşte en az bir saat, bir buçuk saat yavaş yavaş pişirelim. Evet arkadaşlar, dolmalarım kaynamaya başladı. Ocağı şimdi kısığa alıyorum ve sarmalarımın bu şekilde pişmesini bekliyorum. Dolmalarımı kontrol ediyorum. Bakın suyunu güzelce çekmiş, pişti. Şimdi biraz dinlendirdikten sonra servis tabağıma alacağım. Dolmalarım pişti, servise hazır. Şöyle tabağıma alacağım. Sizlere de yakından göstereceğim arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.